Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben şu an boyama yapacağım.
Ravza, biri pembe, diğeri kırmızı oldu.
Efendim? Evet, değişik olsun dedim.
Ama onun gibi aynısını yapmayacak mısın?
Hayır. Değişik olmaz olsun.
Bu resmi sen mi çizdin?
Yok. Yok.
Bence hepsini pembe yap.
Ama bunu kırmızı yaptım, üstünden geçemiyorum.
Geçsen olmaz mı?
Geçiyorum.
Bir geç. Bir kırmızının üstünden geçsene. Oluyor mu?
Ne oluyor? Hem bundan akıyor.
Tamam o zaman. Tamam o zaman biri kırmızı biri pembe olsun.
Evet. Evet. Değişik oldu hem bununla. Tenimim de bitti. Ama suyla da yapabilirim. Biraz çok olsun. Şunu. Evet. Ten rengiyle başladım.
Ne oldu? Sarı yap. Sarı bak. Sarı var orada. Sarı.
Tamam.
Sarıya boya.
Suyu çok
Başka neler çiziyorsun, boyuyorsun?
Ben dedim farklı olsun. Mickey dedik. Sonra Mickey boyamıyormuş.
Bence bu daha güzel oldu.
Evet, bence de.
Zaten bu farklı olacak galiba, değil mi?
Evet, bu daha açık oldu. Biraz daha kapalı.
Boyan bitti mi? Boyanın yenisini mi alalım? Bence bu böyle daha güzel oldu.
Evet.
Ama güzel boyar mısın lütfen? Ravza, bence sen güzel boyamıyorsun. Bak hep kötü oldu bence.
Ne?
Renkleri.
Sen neden bunu? Ben böyle değişik olmasını isterim belki.
Ama ona benzemesi gerekiyor.
Esma benim ya Bazıları da değişik oldu. Benim izlediğim filmlerde böyle değişiyordu. Makinede.
Ama böyle çok güzel olduğu için dedim.
Bu o zaman sen olursun, bu da ben.
Tamam. Hadi boya o zaman. O zaman benimki daha güzel olmuş.
Evet, seninki daha güzel. Ama benimki daha güzel.
Benimki ne kadar güzel olmuş. Hiç taşmamış.
O zaman senin adını buraya yazalım.
Tamam yaz. Adımı yazmasını biliyor musun?
Nasıl?
Adımı yazmasını biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ama yazıyordun.
O kendi adımdı.
Benim adımı bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Tamam, kendi adını bir yaz bakalım yazabiliyor musun? Neden o kadar boş? Burası boştu, buraya yazsaydın.
Buraya senin adını yazacağım.
Benim adımı bilmiyorsun ki. Ravza. Ravza. Aşağıya yaz. Tamam, oraya sığmadı. Aşağıya yaz. Aşağıya yaz. Sığmadı oraya. Aşağıya geç. Aynen aşağıya yaz.
Biraz boya.
Onun altına yaz. O senin olsun, o da benim olsun. İkimizin isimlerini yaz. Tamam mı?
Tamam. İlk önce benim adım.
Yaz.
Şimdi A.
Tamam. Ay ne kadar güzel yazdın. Gördün mü? Şimdi de benim ismimi yaz. Biliyorsun değil mi? Esma nasıl yazılıyor?
S. Ma.
Evet. Harfleri biliyorsun zaten. Yaz. E harfini yaz. E harfini biliyorsun değil mi? Çizgi bir çizgi daha at. Tamam, ortaya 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 bir çizgi at. Orta. <laughs> Hayır, yanlış yaptın. Tamam, boş ver, sen resmini boya. Resmini boya. Otur. Resmini boya.
Bitti bence. Bak bitmiş.
Fırçayı sürelim de o daha büyüyor.
Ravza hep aynı yeri boyuyorsun.
İki kat geçeyim ki beyazlar görünmesin.
Ha ondan.
Evet bak burada beyaz kalmış, hemen boyuyorum. Nereye gideceğimi şaşırdım.
Hangi renk yapıyorsun? Seninki rengarenk oldu bence.
Evet. Çünkü pembem boya bitti ya, burayı pembeye boyayamam. Benimki biraz değişti nasıl.
Ravza bence seninki çok güzel oldu.
Hani diyordum güzel ölmedi, güzel ölmedi.
Ama seninki bence ben çok beğendim.
O zaman al bu senin
Tamam o benim olsun. Benim olsun mu?
olsun. Ama ben buraya kendi adımı yap. Tamam, video bittiğinde zaten buraya şey yaparız. Senin adını yazayım.
Tamam. Şimdi hangi renge boyayacaksın?
Şimdi yüz rengi. Yani ter. Biraz yeşil oldu. Yeşil değil. Yeşil oldu. Bu abla oldu. Bu da çocuk. Çıkacağız diye bu oteli, bu oteli. Bunu yarım saat boyadım.
Arkadaşlar güzel yapıyor muyum?
Evet, çok güzel yapıyorsun bence. Herkes çok beğenecek.
Şimdi biraz kopya çekeyim. Kopya kopya. Kopya çek.
Ravza, gerçekten seninki daha güzel oluyor sanki.
Bu benim.
İşte diyorum seninki daha güzel oluyor. Acaba ben tekrar seninki gibi mi boyasam?
Yok.
Neden? Ama boyasam çok güzel olmaz mı? İkimizki de aynı olur. Niye izin vermiyorsun?
Çünkü sen onu beğendin, ben bunu beğendim.
Ama ben seninkini beğendiğim için aynısından yapmak istiyorum. Neden izin vermiyorsun?
Belki bu senin olsun, bu benim olur. Bu adım burası olur, bu adım da bu senin adın da buraya yazarız. Çok zor bir şey değil.
Tamam o zaman. Seninki güzel olursa benim adımı yazarız.
Evet, senin adın şuraya. <laughs> Esma'nın adını yazacağım diye. Siyah boyam az kaldı.
Siyah boyan da mı bitti? Bütün boyaların bitti.
Az kaldı, az kaldı. Az kaldı diyorum. Esma hiçbir şey anlamıyor. Şuna bir şöyle boyayayım.
Hızlı boyadın da bile taşırtmıyorsun Ravza.
Hiçbir tablo sallanıyor. Hiçbir yere batacağım halim yok. Alta gelince suya batıyorum. Şimdi ilk önce dili. Dili.
Ama pemben bitmedi mi senin? Nasıl boyayacaksın ki? Hala varmış demek.
Bitti.
O zaman ona benim adımı yazarız. Zaten sen kendi adını yazdın değil mi? Evet, bitti resmin.
Resmim bitti arkadaşlar. Bu benim, bu Esma'nın. Like atmayı unutmayın. Bye bye.